Onur Bey size kutu verelim. Vermeyin efendim. Yan odam yok benim. İkinci bir televizyonum yok. Ben 2016'da evlenirken bu kutuyu iptal etmek istedim. Bana zaten 50 tane zorluk çıkarttınız.
Belki kutu kutu bense oynarsın. Ciddi bir şey yapıyoruz burada. Öyle kelime şakası falan yok.
Ama 3 kişiyiz biz. Benim kelime yapmazsan onun kelime yapman lazım şakayı. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sen şeyi biliyor musun? Yamyamlar tarafından esir alınan bir turist kafilesinde bir tarafa Almanları, diğer tarafa başka insanları alıyorlar.
Sıçtık amına.
Neden?
Almanlar yenilince diğerleri de yenildi sayılıyor çünkü.
<laughs> Ya.
Bu şakayı biliyordum. Bilmiyormuş gibi yaptım.
Çok tatlı.
Niye? Sen gülersen herkes ölür.
Heyoolar efendim, selamlar YouTube. ŞişTeam artı Feat Onur Ümit ekibiyle birlikteyiz. Erşan,
YouTube?
Mevlüt, Ümit,
YouTube.
YouTube.
Salyalı.
Hep hayatı boyunca tempo düşürdü bu adam.
A few minutes later.
Hep.
Efendim bugünkü konumuz mizahtörler buluştu. Ne konuşacağız? Absürt ya da absürt. Hangisi doğru bilmiyorum ama.
S olması lazım ya.
Absürt.
S ya da Z.
A absürt.
S olması lazım.
Yumuşak G. Absürt de deniliyor ya. Bu doğru
Deniliyor da.
Ona bakarsan şarj da deniliyor da.
değil mi?
Tabii deniliyor yani.
İşte neden absürt deniliyor? Neyse Fransızcaya da gireceğiz efendim. Absürt mizah konusunda ahkamlar keseceğiz. Hazırsak başlıyoruz ve başlıyorum. Absürt saçma demek. Saçma neden komik?
Saçma neden komik? Çünkü rutin gidişat...
Bakalım ne kadar ciddi anlatabilecek bak.
Hemen ciddi. Ben bir mizah ciddi bir iştir arkadaşlar. Normal giden rutin içerisinde birisi o rutini kıracak saçma bir şey yaptığında hepimizin sinirleri bozulur. Absürt mizah da bunu hedefler. Yani çok gerçek bir anın içinde birinin saçma sapan bir şey söylemesi gibi.
Ama saçmalıklarla dolu değil yani. Böyle düzgün olacak, bir yerde kırılacak.
Tabii. Normal akışın kırılması yaşanacak orada yani.
Tıpkı Bertolt Brecht'in o işte şeyde illüzyonu kırmak meselesindeki gibi.
Kesinlikle hocam. Zaten o da absürtleştirmedir.
Yapancılaştırma.
Yani burada şey olacak. Herkes çok ciddiye alacak işini. O an çok ciddi bir an olacak. Birisi gelip çok saçma bir şey söyleyecek ve biz ona çok eğleneceğiz. Absürtün özeti, özü bu ama bizde yanlış anlaşılıyor mesela.
Ha, bizde nasıl anlaşılıyor?
Bizde sanki bütün yapı bunun üzerine kurulmalıymış gibi yapılıyor.
Böyle.
Mesela aslında şöyle, Mr. Bean bir absürt örneğidir ya. Hani her şey çok olması gerektiği gibidir ama orada saçma sapan bir adam vardır ve onun kendi doğruları vardır. Kendi prensipleri vardır.
Mesela şöyle bir şey hatırladım şimdi. Mr. Bean sabah geç kalmıştır işe, kahveyi ağzında yapar.
Evet.
Her şeyi ağzına alır.
İşte o adamın absürtlüğü çıkıyor.
Ve böyle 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 yapar ve içer.
İşte o sırada arkada birisi de süt kaynatınca Türk mizahı oluyor. <laughs> İşin özü o. Falan diye biri.
Biz evet absürdü birazcık yanlış anladık.
Bir de şey yapsa ya. Cappuccino yapsa ya. <laughs> Diye tükürüp böyle.
O da Nusret değil mi? Cappuccino.
<laughs> Cappuccino evet.
Türk absürtizminin doruğu.
<laughs> Absürtizminin doğru.
Diye.
Peki sanki tamam ciddi bir durumdayız ve saçma bir şey oluyor ve sinirlerimiz bozuluyor. Okey ama biraz da sanki bu işin bokunun çıkması durumu var ya, ben orayı çok seviyorum.
Evet.
Bu da ne demek? Absürde bir duruma dönüştü ve o katmanlaşarak giderek daha da saçmalayarak, yükselerek
Bütün mevzunun absürtleşmesini söylüyorsun sen o zaman.
Evet.
Tamam anladım.
yükselerek katmanlı olmasından bahsediyorum. Benim sevdiğim o.
Kontrollü bir crescendo yaratılmasından bahsediyorsun. Evet, ben de çok severim.
En sevdiğim karikatür, diyalogları giderek absürde olan karikatürdür mesela.
Zaten şeyin kendini tanımladığı Yiğit Özgür'ün, hani bütün bu araştırmalardan sonra Yiğit Özgür'ün tanımladığı çok mantıklı bir cümlenin altına ona verilecek saçma bir reaksiyon bulmak.
Araştırdık.
İşte en basit örneği şeydir ya, çok da sevilir. Hem de bizim yatağımızda, bu bin keredir falan kullanılmış klişe, çok bilinen bir cümle. Yani aldatan erkeğin nedense bunu kendine gurur meselesi yapması ya da aldatılan erkek.
Yatağın gurur meselesi yaptığını düşünüyor.
Evet, gurur meselesi olması falan filan. Hem de bizim yatağımızda deyince ona fatura gösteren biri yok birader ben gelirken aldım bunu demesi absürt mizah işte, bunu yaratıyor.
Bip. Sponsorumuza çok teşekkür ederiz.
Oğlum keşke şey deseydin yani. Atatürk'ün geldikleri gibi giderler deyince arkadan hiç diyen adam.
Hiç diyen adam.
Sus lan. <laughs>
<laughs> Onu susturan bir kişi değil mi?
Yani mesela bende de şey var. Hayatım hep saçma algıla. Yani geyiklerimin hepsi benim çok saçma. Bazen öyle bir oluyor ki kendi saçmalığımdan mahvoluyorum.
Bunu Mevlüt'e anlatabilirsin. Onun diploması sahte çünkü. O yeni psikolog oldu daha. <laughs> Dün aldı. Lütfen Mevlüt'e anlat bunu. Hadi Mevlüt yanıtla.
Çift taraflı diploma ama benim.
Çift taraflı değil mi?
Tabii mühendislikle bir.
Tabii.
Tabii hemen mühendisliği aktarıyorum.
Yani ben şey oluyorum.
Yapısal bozukluk buluyor her türlü.
Özellikle negatif şeylerin içindeyken öyle bir absürt, mesela işte salgında maskemle çok yapabiliyordum. Çünkü gülebiliyordum. Maskeli çıkıyorduk ya.
Ay ne güzeldi o günler.
Ben böyle bütün ciddi ortamlarda absürde geyik, absürde geyik.
Ben kendi kendime konuşuyordum sürekli ya.
Abi çok gülüyordum. Salgından sonra şimdi artık takamıyoruz, gülemiyoruz.
Mecburen konuşamıyorum artık.
O ama genel o psikolojinin kendini koruma katmanıdır.
İçimden gülüyorum. Kafayı mı yemişim ben?
Yani cenaze evinde gülmek de öyledir ya. Çok olmayacak bir ortamda beynin seni korumaya almak için hüznü dengeler.
Absürtlüğün dibi oluyor zaten abi artık.
Yani olmayan şeyi yapıyor.
Ama hep absürt oluyor.
E tamam öyle olur zaten. Normalde gözüne batmayacak saçma sapan bir şey gözüne takılır ve şey olur yani. Ya hiç gitmiyor gözümün önünden, böyle bir kalabalık halinde, belki anlatmışımdır bunu, bir kalabalık güruh içerisinde böyle çok ciddi bir ortam yaşanırken, hüzünlü bir ortam yaşanırken anneannem de komşusuna işte gelinlerini gösteriyor. Bu benim Büyük gelinim dedi. İşte Nerime teyzemi gösterdi. Sonra döndü. Bu da küçük gelinim dedi. Küçük gelinim diye gösterdiydi. 1.83 boyunda böyle iri yarı yapılı falan filan. Hiç küçük ve gelin kelimelerinin yanaşmayacağı biri. O çok hüzünlü ortam içerisinde böyle çok işte tatlış bir an yaşanırken bu da küçük gelinim deyince kadın da dönüp maşallah dedi sanki hani <laughs> ne küçük ve yani küçükmüş de bir yani biz alıp onu yetiştirmişiz gibi <laughs> oldu.
Ne küçük be bu. Ama ben genelde söylenen bir şeyden absürde geyik yapmıyorum. Ben şöyle yapıyorum. Mesela çok ciddi bir tartışma martışma var. Şu an donunu indirip götünü sallasa ya falan. Yani olmayacak.
Kavga ortasında böyle sıçan tipler oluyor ya. Evet. Onlar gibi olmuş biraz.
Olmayacak bir şey. Kavga biter falan oluyorum.
Kavga ortada sıçan mı?
Aynen aynen.
Allah Allah.
Benim başıma sıçmak değil de buna benzer bir şey geldi.
Tabii yapan var.
Burada İstinye Park'ta bir çekim sırasında darp edildim ben. Kastla ilgileniyordum. Reji asistanıydım o zaman.
O zamanlarda kaslı.
Kastlıyım. O işte figürasyona gelen heriflerden bir tanesinin kafası güzeldi. Yani kokudan zaten sen de bir güzelleşiyorsun falan filan. Ben de arkadaşı çıkartın setten dedim. Hani hem nizamı bozuyor hem...
Gitsin bir mançiz olmuş yemek yesin gelsin.
Aynen o moddaydı bu arada. Hani bu alın bu arkadaşı falan gibi bir şey söyledim. Sen milletin yanında bizi mi bozuyorsun lan falan diye herif kafa attı bana. Ve çok saçma sapan bir şey oldu. Ben arkadaşı çıkartın dedim. Herif bana doğru koşmaya başlayınca benim yanımdaki diğer asistan arkadaşlar falan filan ben kavgaya gireceğim diye beni tuttular. Ben böyle kollarımdan tutulurken herif gayet serbest bir şekilde gelip kafayı koydu bana.
Sen gitti.
Ben ondan sonra hani iki şeyi beni tutan asistana herife vurarak <laughs> ortalığı sakinleştirip üçünü dışarı attım. Falan.
Bu da var ya kara para aklamak için komedi filmleri var ya.
Asistanlar da gitti artık.
O film öyküleri gibi değil mi?
Tabii tabii tam öyle bir an.
Hep öyle.
Bunlar film arkadaşlar.
Neyse bu yaşandı bu ve ben
Yaşandı.
Bitti saygısızca.
inanılmaz bir saygısızca ve inanılmaz mutsuz bir an yaşıyorum falan derken şöyle bir şey oldu.
Saygısızca.
Ben böyle ciddi ciddi konuşurken bir anda böyle bana sarıldı. Çok sıkı sarıldı. Sonra yavaşça tek bacağını yukarı kaldırdı ve üstüme osurdu. Ve bu
Ya ne diyorsun ya?
<laughs> Bu ne oğlum? Bu ne şey nesi?
abi
Niye yaşanıyor böyle bir şey ya?
Arkadaşlar uyduruyor ya.
yemin ederim böyle bir şey yaşadım ben.
Bak bir de yemin de etmedi. Emin ederim.
Sonra bütün sette bir seviştik, bir seviştik.
Hayır hayır abi öyle bir şey.
Böyle
Parfüm filminin sonu gibi.
<clears throat> Öyle bir şey olmadı. Herif böyle beni sakinleştirdi. Ve ben gerçekten sakinleştim böyle bir şey yaşanınca.
Tamam.
Bu absürt an
Demek ki Onur sinirlendiğinde üzerine osuracağız.
O demek o.
gerçek bu.
Gerçek olamaz. Bu gerçek kesit olabilir.
Kesit yaşandı.
Gerçek kesit absürt mizah değil miydi?
Gerçek kesit absürt mizahtı ama imkansızlıktan. Yani öyle olmasını
Çok iyi değil miydi?
Evet. Yani
amaçlamadıkları için öyle.
Ben absürt mizah olarak seyrederdim.
absürt yapmak için yola çıkmıyor adamlar. Öyle yola çıkmıyorlar.
Seyreder miydin?
Tabii.
İzliyordum ben de ama öyle yola çıkmıyor adamlar ya. Bayağı ciddi bir iş yapıyorlar kendilerine göre.
Zaten işini aşırı ciddiye alan insan da çok absürttür ya.
Tabii. Genelde Bursa'nın amatör tiyatrocuları onlar genellikle.
Tabii tabii tabii.
Beraber iş yapıyorlar.
Zaten en sevdiğim absürdizm mesela The Office absürt değil mi?
Evet.
Ofis tabii. Kara mizah.
Yani orada herkes işini çok ciddiye alıyor.
Ve arada çok saçma bir şey söylenince hani şey oluyor.
Genelde de zaten hep kara mizah türünle birleşmiyor absürt.
Tabii.
%90 hep bunlar <coughs> beraber işleniyorlar.
Ben de şeyi soracaktım. Notlarımda vardı, ona geleyim. Durum komedisi ve absürdün ilişkisi.
Şöyle absürt başlı başına tek bir yapı olarak mizah olduğu zaman içinde bulunduğu süreyi dolduramadığı için başka bir mizah türünün içinde bir yerde yer alıyor.
Tabii.
Yani evet, sen bir durum yaratıyorsun.
Bir ana tür gibi değil yani aslında.
O durumun da bir komedisi olması gerekiyor. İşte bir gibi gibi ya da işte Airplane gibi o en meşhur
Gibi gibi.
Tabii.
örneğidir. Yani dünyada absürt mizahın başladığı nokta olarak Airplane filmi çok şey anlatır.
Monty Python filmleri gibi mesela.
Kaç tane filmi vardı onun?
İki tane, üç tane var galiba da birincisi yani benim için önemli olan birinci filmdir.
3 galiba.
Herkes için de öyledir. Bütün hani bu işin sevenleri o birinci filmi referans alır.
Polis Akademisi'nde de vardır mesela absürt kafa.
Evet. Ya Airplane'de şey uçaktakiler, pilotlar da dahil olmak üzere uçaktaki insanlar uçak yemeğinden zehirlenirler ve yıllar önce
Sanki anlat dedik ya. Hikayeyi anlatma. Absürde <laughs> zaman. Absürdü nerede?
absürdü şurada. Olaylar çok saçma bir şekilde olurken bir Liam Neeson işin içine çok saçma ciddiyetiyle dolaşır. İkincisi de biz o filmde Amerikalıların kullandığı bütün deyimleri görsel olarak görürüz. Neden olduğunu bilmediğimiz bir şekilde. Yani birisi vardır ve ayağını yorganına göre uzatır orada filmin bir kenarında. Şimdi bokumuz pervaneye kapıldı gibi bir atasözü var mesela Amerikalılarda. Herif bunu söylüyor. Arkada bir pervane var ve üstüne bok dökülüyor falan. Böyle saçma sapan şeyler yaşanıyor.
Adamların fikre bak. Deyimleri alalım. Gerçekleştirelim. <laughs> Gerçekten çok güzel kafa ama ya.
Çok.
İlk filmi ben de beğenmiştim.
Bir de o dönemin mizah kafasına göre
Evet.
Evet.
düşündüğün zaman çok iyi iş.
En sev...
Ama bunu şimdi bugün bir yapımcıya götürsek döverler bizi.
Bu ne ya falan.
Tabii.
Ya mesela Cenk Erdem gibi. Yani Cenk Erdem taş yerinde ağırdır bilmem ne yaptılar ettiler.
Olmaz zaten şu anda yani.
Kimse izlemedi Sinek TV.
Ve şu an zaten genel olarak küresel mizah film komedi sektörü yok şu an yani.
Şey vardı bir tane o. Neydi?
Yok yok evet.
Komedi filmi yapılmıyor artık. Dikkat ediyor musun?
Bizde mi?
Aziz Kedi'nin kankasının adı neydi?
Dünyada da çok yok.
Feyyaz mı?
Eskisi kadar.
Enes.
Zeki Enes Akkan.
Zeki Enes Hakkı'nın böyle belgeseli vardı. Orman olarak böyle bir bahçeyi geziyorlardı. Böyle küçük bir dere var.
Bilmiyorum.
Orada bilmem ne nehri falan filan diye anlatıyor. O da mesela.
Neden bu kadar komedi şeyi yok dedin?
Yok.
Kaçırdığınız mevcut.
Platformlarda yapılıyor daha çok ama mesela sinemasal anlamda eskisi kadar çok yoğun komedi filmi yapılmıyor.
Ya o bütçesel abi o bir standart, bir dijital platform bir standart getirdi.
Beep.
Evet.
O standart şu: 80 milyon doların altında bütçesi olan, çekim maliyeti olan filmler artık sadece platformlara yapılacak gibi bir kural getirdiler.
Yok, sinemada girmiyor abi.
O yüzden de komedi filmleri genelde
Sinema daha çok baktığın zaman ya işte DC Marvel uyarlamaları ya
tabii.
Deadpool falan izliyoruz.
epik filmler veya daha çok
Yani komedi diye.
O da o açığı kapatıyor işte yani.
ya büyük edebiyat uyarlamaları giriyor işte Dune gibi falan.
Komik bu arada.
O tarz işler yapılıyor yani.
Dune izledim onu ben.
Ben de Ahmet Kaya dön gibi dön gibi yapacaktım.
Peki ben çok sevdiğim bir absürt abi var. Tabii ki o yazmıyordur da oyuncu olarak. Will Ferrell mıydı?
Hmm.
Anchorman'ler. Yani absürt mizahın dibi.
Evet, o çok güzeldi. Will Ferrell'ın hemen hemen bütün filmleri o kafada zaten.
Evet.
Will Ferrell zaten absürt bir komedyen galiba.
O türü iyi yediriyor herif.
Evet, evet.
Hep öyle, değil mi?
Çok.
En son bir tane filmine denk geldim. Orada da işte bir futbol, soccer ama Amerikan değil, koçluk yapıyor. Gerçekten o kadar aptal bir adamı bu kadar güzel çizmek
Evet. Partnerlerini de ona göre seçiyorlar zaten.
Tabii tabii.
O tam bir karşıtlık oluşturuyor.
çok zor. Çok zor bir şey. Ben helal olsun diyorum. Anchorman'leri dönüp dönüp seyrederim.
Ya onun şey filmi çok iyiydi. İçeri girmek üzere olan bir adamın yaşamını anlatıyor ya. O siyahi komedyenle oynuyorlar.
Oy.
İçeriye hazırlıyor bunu. Herif serseri.
Ya şey, herif bir suç işlemiş ve bir hafta sonra mı 2 hafta sonra mı hapse girecek ve kendine koç
O çok iyi mesela yani.
Will Ferrell mı?
Will Ferrell zengin bir adam. Çok zengin ve çok
Aa, izlemedim.
Ama içeri kültürüyle hiç alakası
kibar bir herif.
Dur, spoiler etmeyin ya, izleriz.
yok adamın yani. İzle mutlaka.
Sonunda ölüyor.
Neydi o kısa boylu siyahi komedyen?
<laughs> Şey.
Onunla oynuyordu.
Aa tamam.
Şakta takılıyordu sürekli.
Evet evet.
Unuttum adamın adını.
Şey, Eddie Murphy.
Hayır.
Değil değil. Çok bayağı kısa boylu bir herif.
Jamie Cox resim var da değil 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 tamam işte.
Unuttum ya adamın adını.
Ha şey.
Şeyle The Rock'la filmler yapan herif şimdi.
Çok da gülerim adam. Evet. Unuttum ya.
Aa, beynimiz kalmamış arkadaşlar.
Chris Tucker.
Chris Rock mıydı?
Chris Rock.
Olabilir.
Yes.
Bakarız tamam.
Chris Rock olabilir. Kısa boylu.
Siz de bakın yorumlara yazın.
Yes, yes.
Bak hemen YouTube şeyleri yaptım.
Peki gerçeğin içinde bir saçmalık isteği birazcık insanın hangi ihtiyacına göre bir alan tanıyor?
Dengelenme.
Yani olmayacak bir şey rahatlığı mı oluyor? Sinirlerimiz neden bozuluyor?
Ya çünkü balansa ihtiyaç duyuyoruz. Biz fazla gerilime gelebilen bir ırk değiliz. İşte şimdi şu aralar şey okuyorum. İşte denk geldi bilmiyorum. Matt Haig'in doğru mu söyledim soyadını bilmiyorum ama insanlarını okuyorum şu anda da. Orada da böyle aşırı absürt.
Adamın insanları mı varmış?
Evet.
Wow.
Vay, dedemin insanları gibi. Bir Çağan Irmak, bir Matt Haig. Ya şey...
Fish.
Bir de babamın ceketi vardı.
<laughs> Tabii.
Bir de annemin papucu.
İşte bu absürt mizah oluyor değil mi?
O evet. Orada da mesela bir uzaylının insan davranışlarını açıklamaya çalışması üzerine gidiyor kitap falan. Ya biz dengeleme seviyoruz. Biz fazla hüzne gelemiyoruz, fazla mutsuzluğa gelemiyoruz, fazla gerilime, fazla ciddiyete gelemiyoruz. O yüzden birisi o balansı bizim için kırsın istiyoruz.
Peki bu nesilsel bir şey mi? Çünkü şimdi baktığım zaman anneme Leyla ile Mecnun'u izlettim. Annem nefret etti.
Onlar açmıyor evet.
Evet.
O jenerasyon çok açmıyor.
Çok saçma dedi.
Tabii.
Evet dedim. Olay o. Hitap etmemesi neden? Yani bizim neslimiz mi absürt seviyor?
Şey
Genelde mesela dikkat et zaten o jenerasyonun gençliğine denk gelen işte arabesk ya da işte neydi Amerikalı.
Yok şey.
Amerikalı.
Devamının gelmemesi de bence ondan.
Evet tabii.
O jenerasyonun 30'lu 40'lı yaşlarında de onları sevmediler mesela.
Airplane de 86 mesela.
Yani ondan devam etmedi.
Şey de Arabesk de 86. O dönem öyle bir...
Aslında bugün mesela çok daha fazla yapılıyor. Çünkü tuttu. Bu jenerasyon kabul etti ve devamlı geldi onlara.
Yani bizden sonrakiler acaba Z kuşağı ne düşünüyor bilmiyorum ben ya.
Gibi de mesela absürttü. Bayağı absürt sahneler var gibi.
Tabii canım.
Ve çok iyi tuttu yani.
Z kuşağı seviyor mu absürt?
Z kuşağı seviyor tabii ki.
Seviyor seviyor.
Sen tanırsın Z kuşağını.
Çünkü tanırım. Sen bu... <laughs>
<laughs>
Beni arayın. Yani şöyle çabuk tüketilen bir şeydir ya.
Ahlak masası.
Z kuşağı masası başkanı.
Söyleyemedi bile artık o kadar yani. Alenen çok iyi.
Z kuşağı kusuyorum az daha.
Kuşağını takmış <laughs> ipiyle.
Tabii.
İpimle kuşağım. La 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 la.
IP'imle kuşağım. İnternetten yürüyorum ya.
Of.
Ya bak bunu demin şeyden önce söyledim. Kameranın arkasındaki arkadaşımız Eşref. Benim hangi şakama gülse şey oluyor. O şakadan pişmanlık duyuyor. Yani toksik bir ilişkimiz varmış. Bir daha ben bu herifin şakasına gülmeyeceğim diye düşüne düşüne gülüyor. O kadar canımı sıkıyor ki onun.
Ve zaten
Niye güldün buna ya?
Niye gülüyorum?
Kötüydü de bu falan.
Bir daha çağırdığında gitmeyeceğim. Şey ne diyorum?
şimdi absürde geçecek olursak.
Şimdi Z kuşağı arkadaşlar birincisi.
Efendim. Hemen hızlı olsun her şey.
O yüzden de absürt çok işe yarayan bir şey. Yani çok hızlı tüketilebilir bir malzeme veriyor absürt sana. Bir bölüm içerisinde çok hızlı her şeyi absürde edebiliyorsun. Her şeyi abartabiliyorsun. Crescendo'yu doğru kurarsan insanlar için doğru bir izlek yaratabiliyorsun falan. O yüzden bizim kuşağımızı yani Y'yi ve Z'yi çok fazla aldı içine. Dedem bir dakika. Diyorum ki sizin kuşağı pek almasın. Ya, bunu yapmak istedim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bunu yapmak istedim.
Bu sefer güldürmedi.
Yapıp yapıp özür diliyor ve komik değil ya. Ya bak yapmadan hayal et. Doğaçlamada çok aktif olmadığı için arkadaş şeyi tutturamıyor. Hani komik olacak mı?
Nerede benim doğaçlamada aktif olmadığımı iddia ediyor.
Genel olarak komik değil zaten yani.
Evet. Bir anlasa hepimiz aydınlanacağız böyle. Ha uçacağız.
Ama neyse gelişecek, gelişecek. Olacak, düzelecek.
Dün baş parmakları kullanmaya başladım. Hadi bakalım. <laughs> Neandertal şakası yaptım.
Başka neyse. Peki efendim. Şimdi diğer çağlarda mesela absürt mizahın çok fazla üretilmediğini görüyoruz artık. Bu doğru mu?
Ya çok üretilmiyor değil. Çok bir şeylerle entegre hale getiriliyor. Sadece absürt için yani arabesk gibi bir film yapılmıyor ama gibinin içinde yer buluyor kendine.
Şu an bence üretiliyor bayağı. Sinemada değil ama dizi olarak bayağı yapılıyor.
Mesela
Ama şimdi film diyorum mesela yok.
Ha, film olarak mı diyorsun? Ha, tamam.
film olarak var canım, niye olmasın?
Film olarak ne var?
Yine var.
Ne var?
Ölümlü Dünya belki olabilir.
Ölümlü Dünya var işte yani.
Havada muhalefet falan onları deme de.
Hava muhalefeti.
Ha.
O da absürt yani. Olmayacak olayları bir araya getiriyorsun.
Hepsi iyi örnek olmak zorunda değil tabii.
Değil canım. Ya zaten bu arada absürt mizah mesela kara para aklamak için de son derece iyi bir yöntem.
Çok kötü ama.
Hani saydığımız örneklerden hariç tutuyorum. Aklımıza gelmeyen, çoğumuzun izlemediği kötü komedi filmleri için de absürt çok iyi bir kaçış noktası olduğu için ya biz absürt bir şey denedik abi falan deyip çıkabiliyorsun işin içinden.
Biraz üretici için kolaya kaçmak mı oluyor?
Tabii tabii. Tabii ki.
Yazarı için veya yönetmeni için.
Peki
İyi yapılmadığı sürece evet.
Kolaya kaçmak gibi oluyor.
Evet.
Evet.
harbiden iyi absürt mizahçı kim var mesela?
Feyyaz var işte yakın dönem sayabileceğimiz
Tabii.
Tamam başka yok gibi diyoruz sadece
adını.
Gibi zaten o işin babası oldu şu an.
ya. Bir tane bir şeyden bahsedebiliyoruz. Sonra diyoruz ki üretiliyor.
Prens Hasbelkader sayılabilir aslında.
Evet bak Giray'ı da sayabiliriz.
Tam manasıyla absürt. Prens Hasbelkader
Var bunlar da öyle.
var bunların da evet.
Ya Giray'ı sayabiliriz ya evet.
Çok absürt gibi gelmiyor bana ama.
Var bunlar. Absürt mü?
Bayağı bayağı.
Bayağı.
Ya bayağı bana gerçek geliyor yani oradaki
Durum değil mi?
Ama durum komedisinin kendisi de absürttür ki yani hep
olaylar.
Absürt bir durumsa absürt durum.
bu arada şöyle hesap, bak şöyle hesaplayalım. İşte Gibi'nin de referansı var, bunların da referansı. İkisinin de bir din gibi taptıkları Seinfeld dizisi.
Evet.
Yani dünyanın en iyi sitcomu olarak kabul edilen bilmem ne. Ve Seinfeld'in esas sloganı hiçbir şey hakkında olması. Dolayısıyla bütün olgu absürtlük üzerine kurulu. Yani George Costanza bir kız arkadaşının evine gider, ailesiyle tanışır. O sırada yangın alarmı çalar ve kız arkadaşının anneannesini kenara fırlatıp kapıdan dışarı atar ve bunun yaşam refleksiyle alakalı olduğunu anlatır.
Peki İngilizler absürt mizah yapmıyor mu?
Üf deli gibi. Deli gibi.
İngilizler tabii yapmaz onu.
İngilizler sarkastik yaşıyor
Coupling.
Evet.
Coupling.
zaten.
Coupling.
İngilizler çok yapar değil mi?
Coupling.
Müthiş bir...
Coupling'i bilmiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni duyan varsa gerçekten bir bakış atsın.
Afterlife'ın da vardı absürt tarafları yer yer.
O da öyle, evet.
Ama o kadar biraz daha ağır bakıyordu o olay yani.
Evet, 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 evet.
O çok
Ya İngiliz, tekrar söylüyorum, bu aynı şeyi tekrar ediyormuş gibi olacağım ama absürt mizah başlı başına kullanılmıyor artık. Absürt mizah bütün mizah türleri içinde bir silah olarak istersen lazımsa kullanılabilir bir seçenek olarak
aynen. Yani bir Airplane gibi bir polis akademisi tarzı yapılmıyor artık.
yapılmıyor.
İşte yapılmıyor.
Orada baştan sona mesela.
Neden yapılmıyor? Neden absürt mizah küçük bir yerde destekçi
Çünkü
Çünkü hayat zaten absürt.
kaldı?
bir, ikincisi de eskiden
Hiç de değil.
Öyle.
süreler daha uzun,
Hayat çok ciddi.
Hı hı.
süreler daha kısaydı, dikkat süresi daha uzundu. İnsanların dikkat edebildiği süreler, takip mekanizmasının çalıştığı süreler daha uzundu. Şimdi daha kısa olduğu için absürdü hemen vermen gerekiyor. Yani o insanın algısını kapatmadan yakalaman gerekiyor onu.
Onu doğalın içinde servis ediyor şu an
Allah Allah.
Ya bak bundan 25-30 sene önce
biraz daha.
İlk absürt mizah.
bir torbaya röveşata atan adam var mıydı? Böyle bir şey hiç duydun mu?
Torbaya. Hayır.
Oğlum o zamanlar paylaşım yoktu.
Sallıyorum yani.
Mahallelerde ne deliler
Paylaşım olmadığı için zaten
Hayır
var.
belki vardı ama bilmiyorduk yani.
sen gördün mü?
Bilmiyorduk.
Sen hayatında yaşadın
Bilmiyorduk.
Görmedin, evet.
gibi.
Çünkü teknoloji
Ama
Yani
yok.
mesela
çünkü şöyle bir şey vardı.
Sosyal medya yok.
Eskiden insanların hayatında bir ağır ol molla desinler gibi bir olgu vardı. Şimdi umurlarında daha nihilist yaşıyor.
absürt insan yine vardı. Şeyi sen anlattın, anlatsana. Şu kafayı yediğine inanılan ablanın evde resim sergisi açacağım deyip.
Çünkü illa ki
Abi deliydi oğlum o.
<laughs> Tamam işte.
Ama o uçan adam Sabri.
her mahallede oluyordu öyle bir iki tane manyak tip zaten.
O da bu yeni sayılır ya. O kadar değil.
O da yine sosyal medya zamanı değil tabii ama.
Onu evet.
Ya bu benim ya 80'lerden bu deli zaten yani.
Tamam, onlar hayatın içine absürdite katıyorlardı.
Hani
Ama bak ondan bahsetmiyorum.
Şimdi normal adamlar bile deli gibi davranıyor.
Şu anda sosyal medya ile birlikte absürdün bir karşılığı oldu. Artık abuk subuk şeyler yapayım da izleneyim diye bir dalga var.
İşte bunu absürt mizah içinde mi değerlendirmek lazım acaba?
işte onu diyorum yani.
Yoksa bu...
Ben de demin onu anlatmaya çalışıyorum. Yani deli dememindeki fark o.
Tabii.
Yani o zaten yaptığının farkında değil. Şimdi bizim insanımız özellikle böyle yaşıyor çünkü
Tabii.
İzlenmek için.
şey durumu hayır sadece izlenmek için de değil.
Dikkat çekmek için, algılanmak için, kabul edilmek için.
Şey umurunda değil yani ciddiyet umurumuzda değil.
O ne der, bu ne der, şu el alem ne der olayı da yok. Evet.
Evet.
Ama abi bu ne olacak? Bunun sonu nedir ya? Bunun sonunu ben pek iyi görmüyorum. Çünkü gerçekten kaliteli absürt mizahın unutulduğunu fark ediyoruz. Birazcık farklı yerlere gidip artık cringe'e.
Evet. Sosyal medya komedyenleri de çıktı ya piyasaya.
Evet.
Ama her 10 yıl, 15 yılda bir hayat kendi rutinini buluyor ve bir şeyler oluyor, oturuyor, eleniyor falan filan.
Tamam, Mehmet Ali Erbil de salamla
Tabii.
Tamam,
adam.
O da absürttü yani. Onu orada yaptı da.
Mehmet Ali Erbil salam yediriyordu'nun bir sonrası TikTok'ta yayın açan adam şu anda.
Evet.
Onun bir sonrası da
Evet. Sonra ne olacak?
Tabii.
işte o salamın gittiği yer değişecek.
Cringe.
Tamam.
Onun adına utandığımız bir şey absürt oldu.
Leş mizah diyorum ben ona. Daha absürt mizah değil de leş mizah o yani.
Bak bu katmanlı bir şey. O zamanın şartlarında, o zaman hayat daha ağırken, dünya ile etkileşimimiz daha azken yine cringe mizah yapan adamlar vardı. İşte Yıldo vardı, Mehmet Ali Erbil vardı, Güner Ümit vardı.
Tabii canım yılda o iş çok yapıyor onu.
Abi onlar 90'lar yine yani.
Güner Ümit mi şimdi, yapma, adam aynı kefede değil ya.
Tabii.
Adam neden ki?
Ama o öyleydi öyleydi.
Adam neden ki?
Cigıcı yılda yapıyordu ya.
Dönemin Mehmet Ali'siydi.
Abi tabii programa kadın kılığında çıktı. Saçma sapan bir sürü şey yaptı. Adam neden cancellandı?
Güner Ümit.
Abi adam yapılabilir en adi ırkçı şakayı yaptı ve o ırkçı şakadan cancellandı adam.
Kara mizahın dibini yaptı herif ya. Tabii.
Yani
Terimler. Cancellandı. Cringe.
Şutlandı.
landı.
<laughs>
Slay.
Halbuki bir hafta önce ne dedim ben?
Ne dedik? Türkçeleşelim dedik.
Ya.
Türkçemizi koruyalım, korumayanı da kollayalım.
Niye kolluyoruz ya?
O zaman beni kollayın.
Koruma kollama kurumu olduk.
Tabii.
Hani kollayalım derken bir kalk. Hadi kol bastı. Ulan kol bastı öyle mi yapılır?
Ne bileyim ben onu da bilmiyorum ya.
Bitti. <laughs> Absürde bitirdik.
<laughs> Öyle bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok absürt kara paraklanan film sonu gibi oldu. Dansla bitiyor. Bir düğün sahnesi çekelim hemen.
Hiçbir şey anlaşılmıyor değil mi?
Hemen.
Hemen bağlayalım.
Efendim, kısa olsun izlemiyorsunuz.
Mevzu yok.
Hızlı çağda yaşıyoruz. O yüzden absürt mizahımız bugünlük bu kadar olsun.
Ayda.
Diğer mizah türlerini de işleyeceğiz. Kara mizahı dinlemediyseniz onu da dinleyiniz. Seveceksinizdir.
Onda da ben varım.
Kara kara.
Ama zenci orada.
Onur Ümit'imiz mizahtör olarak yanımızdaydı. Uzun uzun anlattığı için ve anılarca olduğu için ona çok teşekkür ediyoruz.
Bir anı anlattım. Ona da inanmadınız zaten.
Ama anının inanılmayanı makbuldür abi.
Çünkü gerçek değildi.
Tabii canım.
Öyle mi?
Tabii en iyi anı inanılmayacak seviyede olandır böyle.
En iyi anı.
Absürt olsun anılarınız.
Vay be adam ne yaşamış diyeceksin.
Tabii canım.
Ha, Şener Şen gibi, şey gibi.
Yoksa gittim şurada bakkaldan ekmek aldım geldim yarıda kediyi sevdim desem herkes yapıyor zaten onu.
Ya şey hikaye, Erdem hikayesi gibi ne olur.
Aa çok ayıp.
Aa, buraları kesmemiz lazım.
Hayatınız nasıl olursa olsun sizin absürtünüz bol olsun.
Saçma.
Cookie.
Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Li li li. O absürt bir final oldu.